Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Çıkalım hemen. Bugün o bulduğumuz madende e, altınları falan kazamamıştık. Onları kazacağız. Sonra da Nether'a gideceğiz. Yani anlayacağınız bayağı bir <clears throat> bugün kazı yapacağız. Hemen. Evet, inelim aşağı. <clears throat> Ve hemen bir önceki bölümde bulduğumuz madenimize gidelim. <clears throat> Umarım canavar yoktur. Daha doğrusu mob. Ben nasıl ineceğim? Yani daha doğrusu nasıl ineceğim, neyse. Burada ilkel merdivenimiz. Doğal daha doğrusu. Buraya da şuradaki merdivene çıkmak için bir yer yaptım. Güzel. <clears throat> Şimdi altınlar kazalım. Daha doğrusu ham altın. Evet, kazdık. <clears throat> Tabii bu altınları ben riske atamayacağım için eve gideceğim. Onları koyacağım. Zehirli mi? Bu örümcek. Tamam, öldürdüm. Evet. <clears throat> Bu madendeki işimiz bu kadardı. Hemen gidelim. beş tane filan topladık altın. Ondan sonra da Nether'a gideceğiz. Uzun zamandır <clears throat> Nether'a gitmiyoruz. Ayrıca full demir set de yaptım, onu da söyleyeyim. Yani sadece zırh olarak ama. Akşam olmuş, eve gidip yatacağız bir de. Hızlıca gidelim. Creeper'lara yakalanmak istemiyorum. Evet.
Yatamıyorum. Ne güzel. Nereye koyacağım? Buraya. Hmm. Biraz beklememiz gerekecek. Videoyu durduruyorum o yüzden. Evet arkadaşlar, ben yatıp geldim. Hemen Nether'a ve geçelim. Umarım mob doğmamıştır. <clears throat> Doğduysa da sıkıntı yok. Full demir setimiz var. Doğmuş. Zombi pigmenlere saldırmazsak onlar da bize saldırmıyor. Bu altın kılıcı da alacağım. Umarım saldırmazlar. Buradan gideceğim. Ve küçük tünel, tüneller kazmayı düşünüyorum. Daha mantıklı. Evet. <clears throat> Aa, kırıldı. Başka var mı? Çok az. Çok az yanı var. Pigmenler de doğuyor. Ne yapacağız? En iyisi bu bölümlük kazmayı erteliyorum burayı. <clears throat> Sonra kazalım. Şu an hala maden kazacağız. Evet, hemen gidelim. Hadi bin. Allah, arkadan vuruyor. Çık. Ben de diyorum arkadan ne vuruyor? Zombi benle binmiş. Bu zombiler ne zaman akıllanacak? Hemen bir tane kazma yapacağım. Evet, yaptım. Hızlıca gidelim. Biraz da kazı yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz. <clears throat> Hı. İniyoruz. Ve indik. Evet. Gayet hızlı bir şekilde geldik. İlk önce burayı kazacağım. Sonra şurada da vardı. Onu da kazacağım. Tamamdır. Kömür var. Kömüre ihtiyaç oluyor. Az az var ya. Niye öyle? Buraya bakalım. Aha, demir bulduk. Ve kömür. Aa, demirleri alamıyorum. Bir dakika. Neydi bu? Evet, kazmaya devam. Bayağı var demir. Oo. Bayağı varmış. Burada da kömür. Tamamdır. Nereye gitsem? Üste yukarıya doğru gidelim. Şurada giriş var, onu da kaybetmememiz gerekiyor. Oo, yine demir. Tamamdır. Çıkalım. Buradan gidiliyor değil mi? Ve ilkel merdivenimizle yukarı çıkıyoruz. Ya yok ya, yukarıyı gördük zaten de. Buralar pek bakamadık. Gözümüzden kaçırdığımız bir şey vardı derken lapis buldum. Kömür de var tavanda.
Baya bir lapis yere düştü çünkü alamıyorum. E neye atayım? Şunlar. Mesela. Dakikaya baktım. Şurada redstone var yine. Bu madende uy. Şurada da demir var, şurada da var. Şurada lapis de var. Biz nasıl bir cennete düştük? Hemen kazalım. Tamamdır. Bence artık gidebiliriz. Enderman de var. Göz göze gelmemeye çalışıyorum. Çıkabildik mi? Hemen kaç. Enderman'e hiçbir şey yapamam. İçimden geçer. Bayağı bir şey bulduk ama. Enderman'i size vurmamasını sağlamak için yani kafanızı aşağı çevirin. Bu. Veya su dökün, anında gider. Koşalım. Şu zombi hala yanmaya devam ediyor. Evet. Bitiriş yapmanın zamanı geldi. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.